İçeceksen evde içeceksin.
Evde de içmem. Rakıyı ne yapacağım?
Hani içersen de evde içeceksin. İçtikten sonra taş çatlasa sokağa çıkmayacaksın.
Sokakta ne işim var? Çıkmam.
Sen düşman sahibi bir adamsın. Silahsız bulunma ama hayatın tehlikeye düşmedikçe silahını da kullanma.
Tövbe, silaha el mi sürülür?
Ha, bir de kerhaneye gitmeyeceksin. on iki sene yattı da adam olamadı derler. Halbuki sen artık esnafın, tüccarın gözüne girmelisin. Bir iş tutmalısın.
Tutarım. Kerhaneye gidilir mi?
Zaten bahsimiz var biliyorsun. Fabrika açıldı açılalı, tren geldi geleli dünya karı doldu diyordun. on beş gün içinde bir tane yakalayıp beraberce ziyarete getireceksin. Getiremedin mi ziyafete hazır ol.